Mu? Bakınız bir kişi daha var biliyorsunuz, dün de konuşmuştuk epey üzerinde. Sayıştay önümüzdeki hafta yeni başkanını belirleyecek ama Sayıştay'a başkan olması beklenen en büyük adayın da çift maaş aldığı ortaya çıktı. Kendisi neydi? Cumhurbaşkanlığında görevli Metin Yener, Sayın Yener. Cumhurbaşkanlığı Personel ve Prensipler Genel Müdürü kendisi. Ve aynı zamanda Türk Telekom'a bağlı bir şirketinde yönetim kurulunda, yani çift dikiş, Cumhurbaşkanı'nın tabiriyle çift dikişlerden kendisi ve Sayıştay'a adalet dağıtmaya gelmeye hazırlanıyor.
Cumhurbaşkanlığı Personel ve Prensipler Genel Müdürü şimdi de Sayıştay'ın başkanlığına aday olmuş durumda.
Kamuyu denetlemek üzere atanan bu isim, Cumhurbaşkanlığına bağlı bir isim ne kadar şeffaf denetleyebilir?
Muhalefetin tepkisi Cumhurbaşkanlığı Personel ve Prensipler Genel Müdürü Metin Yener'in Meclis Plan Bütçe Komisyonu'nda AK Parti ve MHP oylarıyla Sayıştay Başkanlığı için önerilecek adaylar arasında yer almasına.
Kendisi aynı zamanda Türk Telekom'a ait bir alt şirket olan TTNet'in yönetim kurulu başkanı ve aynı zamanda da Türkiye Boks Federasyonu As Başkanı.
CHP'li Murat Bakan, kamuda görev yapanların yönetim kurulu üyelikleriyle huzur hakkı adı altında ikinci maaş almalarının önüne geçmek için meclise kanun teklifi verdi. Cumhurbaşkanlığı Personel ve Prensipler Genel Müdürü de olan çok maaşlı Metin Yener, AK Parti ve MHP tarafından Sayıştay Başkanlığı'na aday gösterildi. Muhalefet çift maaşlı olmasına tepkili ama en çok da Cumhurbaşkanlığında görev yapan bir kişinin kamu idarelerinin harcamalarını denetleyen Sayıştay'ın başkanlığı için aday gösterilmesine.
Hırsızlıkları, yolsuzlukları saklayabilmenin bin bir türlü yolunu denediler. Saklayamayınca denetleyen kamu kurumunun başına da kendi adamlarını getirmeye çalışıyorlar.
Sayıştay, Cumhurbaşkanlığı, bakanlıkları, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni, belediyeleri, üniversiteleri, il özel idarelerinin de aralarında olduğu 3372 kamu idaresini denetlemekle görevli. Muhalefet, Cumhurbaşkanlığı Personel Müdürü Metin Yener Sayıştay Başkanı olursa kamu idarelerinin denetlenmesinde şeffaflık tamamen ortadan kalkacak görüşünde.
Meclis Sayıştay raporlarını okuyamıyor. Engelliyorlar. Çünkü kamuda yapılan yolsuzlukları orada o kadar net okuyabiliriz ki biz. Onun önüne geçtiler. Şimdi bir adım daha öteye gittiler.
Cumhurbaşkanlığı görevinin dışında Telekom'a bağlı şirkette de yönetim kurulu üyeliği olan Metin Yener, Sayıştay Başkanlığı'na en yakın isim olarak görülüyor. Muhalefet, kamudaki yolsuzluk iddialarının perdelenmesi için bir hamle diyor.
Evet, Sayıştay bundan sonra ne kadar şeffaf olacak onu göreceğiz. Şimdi çift maaşı kendisine hak gören, kul hakkı yemediğini iddia eden ya da kul hakkı yemediğini düşünen bir kişi Sayıştay'ın başında ne kadar adalet dağıtabilir? Kendisine bağlı olan kurumları ne kadar adaletli denetleyebilir acaba? Onu da göreceğiz gerçekten. İşte bunlar yapılarak gönül bağı vatandaşla, yurttaşla bir